Arkadaşlar sorumuzda parabolün tepe noktası aşağıdakilerden hangisidir denilmekte. Öncelikle ax kare artı bx artı c parabolünün tepe noktası r ve k olmak üzere r'mizi biz bulurken eksi b bölü 2a formülünü uyguluyorduk. O zaman sorumuz için r eşittir eksi b bölü 2a'dan eksi 4 bölü 2 çarpı eksi 1'den buradan eksi 4 bölü eksi 2 gelecek ve r'mizi 2 olarak bulacağız. Şimdi bu fonksiyonumuz fx fonksiyonu olmak üzere k'yı bulabilmek için fonksiyonda x gördüğümüz yere r yazarsak k'yı bulmuş olacağız. O zaman arkadaşlar f2 bizim için k'ya eşit olacak. X yerine 2 yazarsak 2'nin karesi 4, eksi ile çarptım eksi 4. Artı 2 çarpı 4'ten 8 artı 8 eşittir k. 16 eksi 4 eşittir 12 olacak. Demek ki arkadaşlar k'mız da 12 olmak zorunda. Tepe noktamız R'ye K idi. Demek ki 2'ye 12 tepe noktamız olması gerekiyormuş. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda parabolün en küçük değeri aşağıdakilerden hangisidir denilmekte. Öncelikle parabolümüzün kolları aşağıya veya yukarıya doğru olmak üzere en küçük ve en büyük değeri bizim için hep tepe noktasının K'sı olmak zorundadır arkadaşlar. Eğer bir aralık verilmediği sürece. Onun için K'yı bulmamızı ister. K'yı bulabilmek için ilk önce tabii ki R'yi bulmamız gerekiyor. R'miz bizim için eksi b bölü 2a'dan eksi çarpımında eksi 10 bölü 2 çarpı 1'den 10 bölü 2'den arkadaşlar 5 gelecektir. K'yı bulabilmek için fonksiyonda x gördüğümüz yere R'yi yazmamız gerekiyor. O zaman aslında f5 eşittir k olacaktır. F5 dediğimiz x yerine 5 yazdığımızda 5'in karesi eksi 10 çarpı 5 artı 25 gelecektir. Buradan 25 eksi 50 artı 25'ten 25'leri topladığımızda eksi 50 eksi 50 eşittir 0 cevabımız olacaktır ve doğru cevap C seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda fx eşittir x kare eksi 9x artı 18 fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir denilmekte. Öncelikle biz burada x kare eksi 9x artı 18 ifadesini çarpanlarına ayırdığımızda eksi 6'ya eksi 3, x'e de x olacak. Toplamı ortaya verdiği için karşılıklı yazabilirim. X eksi 6 çarpımında x eksi 3 eşittir fonksiyonun kendisi.
Bu fonksiyonumuzu 0 yapan değerlerimiz arkadaşlar x eşittir 6 ve x eşittir 3'tür. O zaman yorumumuz şu olacak. Fonksiyonumuz x eksenini hem 6'da hem de 3'te kesecektir. Baktığımızda arkadaşlar şıklarımıza hem 6 ve hem de 3'te kesen bir tane şurada görebiliyorsunuz A seçeneğinde var arkadaşlar. Diğer seçeneklere baktığımızda bakın eksi 6 ve eksi 3 olmaz. Eksi 3'e 6 olmaz. Eksi 6'ya 3'e olmaz. 3'e 6 olabilir. Bir de burada var. Şimdi gidiyoruz. Fonksiyonumuz olan fx fonksiyonumuzun x karenin katsayısı olan yazılmadığı için 1'dir. 1 bizim için pozitiftir. X karenin katsayısı pozitif ise kollarımız yukarıya doğru olmalıdır. Demek ki bulduğumuz fonksiyonlardan kolları yukarıya doğru olana bakmamız gerekiyor. Bu da A seçeneğinde vardır. Doğru cevap A seçeneğimizdir. Arkadaşlar sorumuzda fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir denilmekte. Biz fonksiyonumuzu şöyle yazıp bir çarpanlarına ayıralım. Eksi x kare artı 6x artı 7. Şimdi ben buradaki ifadeyi eksi x'e x diyorum. Burayı ise mesela artı 1'e artı 7 diyorum. İçler dışlar çarpımı yapıp topladığımızda eksi x artı 7x'ten ortasını yani 6x'i verdi. Yazarken karşılıklı yazıyorduk. Eksi x artı 7 çarpımında x artı 1 eşittir arkadaşlar fx fonksiyonumuz olmuş oldu. Peki buraları 0 yapan değerlerimiz x eşittir 7 ve x eşittir eksi 1 olmak üzere x eksenini biz hem 7'de hem de eksi 1'de keseceğiz. Şıklarımıza baktığımızda hem 7 hem de eksi 1'de kesen mesela B seçeneğimiz olmuyor. A seçeneğimiz de olmuyor. D seçeneğimiz zaten olmuyor. C seçeneğimize baktık olmadı. Bakın sadece E seçeneğinde x eksenini hem eksi 1'de hem 7'de kesiyoruz. O zaman doğru cevabımız E seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda bizim için fx eşittir x kare bölü 3 artı 4 parabolünün fonksiyonunun grafiği sorulmuş. Öncelikle arkadaşlar burada birçok farklı yöntemle grafiği oluşturabilirsiniz. Şimdi ben tepe noktasını bulmak istiyorum. R'ye K. Şimdi R'yi bulabilmek için bizim için eksi b bölü 2a formülünden buluyorduk ama b dediğimiz x'li ifadenin katsayısı. Burada x'li ifade olmadığı için 0 bölü 2 çarpı 1 bölü 3 dememiz gerekiyor. O da 0 olacak. Yani dikkat edecek olursanız tepe noktasının r'si 0 olmuş oldu.
K'yı bulabilmek için x yerine 0 yazmamız gerekiyordu. F0 dediğimiz ifade 0'ın karesi bölü 3 artı 4 gelecektir. Bu da 4 olacaktır. Demek ki tepe noktamız 0'a 4 noktası. Kollarımız tabii ki x karenin katsayısı arkadaşlar pozitif olmasından dolayı kollar yukarıya doğru olacaktır. O zaman şöyle diyebilirim ben. Tepe noktam 0'a 4. Y eksenini 4'te kesiyorum arkadaşlar. Kollar yukarıya doğru olacak. Şimdi tepe noktası, bakın burada tepe noktası değil, olmadı. Burada tepe noktası eksi 4 oldu, olmadı. Burada tepe noktası x ekseni üzerine düştü, gene olmadı. B şıkkında arkadaşlar y eksenini 4'te kestik ama tepe noktası x ekseni üzerinde olmadı. Sadece Denizli'de arkadaşlar doğru cevabımız var. Cevabımız D seçeneğidir. Sorumuzda fx eşittir x kare eksi 16 parabolünün fonksiyonunun grafiği sorulmuş. Öncelikle bu fonksiyonumuzu 0 yapan değerlerimiz köklerdir. X'imiz ya 4 ya da eksi 4 arkadaşlar. Yani x eksenini 4'te ve eksi 4'te kesiyor. X karenin katsayısı pozitif olduğu için kollar yukarıya doğru olacaktır. X'e 0 verdiğimizde f0 arkadaşlar bizim için eksi 16'dır. Demek ki y eksenini bizim için nerede kesmiştir? Eksi 16'da kesmiştir. Y eksenini eksi 16'da kesen, x eksenini 4 ve eksi 4'te kesen, kollar yukarıya doğru olan parabolümüze baktığımızda sadece B seçeneğinde bu ifade vardır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuza baktığımızda yine fonksiyonumuzun grafiği soruluyor. Fx eşittir eksi x kare bölü 2 artı 6. Şimdi bu parabolle ilgili şunların yorumunu yapabilirsiniz. X karenin katsayısı bizim için negatif olduğu için bir kere kollar aşağıya doğru olacaktır. Tepe noktamızın R'sini bulalım arkadaşlar. Eksi b bölü a'dan bizim için b x'in katsayısı olduğu için x'i yok burada arkadaşlar. 0 bölü 2 çarpı eksi 1 bölü 2 diyeceğiz. O da bizim için 0. K'mız arkadaşlar bizim için fr idi. Yani f0 dediğimiz ifade. O da bizim için 6 gelecektir. Demek ki tepe noktamız arkadaşlar bizim için 0'a 6 noktası olacaktır. O zaman 0'a 6 noktası tepe noktası olmak üzere kollar aşağıya doğru olan. Bakın şıklarımıza baktığımızda mesela B seçeneği x ekseni üzerindeki bir tepe noktası olan bir parabol olmaz. C seçeneğine baktık. Tepe noktası y ekseni üzerinde değil, olmaz. D seçeneğine baktık. Y ekseni üzerinde değil, olmaz. E seçeneğinde de tepe noktamız x ekseni üzerinde ama biz y ekseni üzerinde olan bir tepe noktası olan kolları aşağıya doğru olan bir parabol arıyoruz arkadaşlar. Bu da bizim için A seçeneğinde vardır. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Sorumuzda fx fonksiyonunun grafiği sorulmuş. Yine fx'imizi arkadaşlar eksi x kare bölü 5 eksi 6 diye yazabiliriz. Öncelikle yine yorum yapalım. Bu parabolün x karenin katsayısı negatif olduğu için kollar aşağıya doğru olmalı. Şıklarımıza baktığımızda bütün kollar aşağıya. Tepe noktamızın R ve K'sına bakalım. R'yi bulmak için eksi b bölü 2a formülünden 0 bölü 2 çarpı eksi 1 bölü 5'ten cevabımız 0 gelecek. F R yani f0 dediğimiz ifade K'ya eşittir. K'mız da buradan eksi 6 gelecektir. O zaman tepe noktamız 0'a eksi 6 olan, yani tepe noktası y ekseni üzerinde olan, kolları aşağıya doğru olan bir parabol. Ama dikkat edin eksi 6 yani y ekseninin negatif bölgede olması gerekiyor. A seçeneğinde evet doğru bir ifade ama y ekseni üzerindeki bu tepe noktası y'nin pozitif kısmında olmaz. B seçeneğinde tepe nokta x ekseni üzerinde olmaz. D seçeneğinde arkadaşlar tepe noktamız orijinde olmaz. E seçeneğinde arkadaşlar tepe noktamız x ekseni üzerinde olmaz ama C seçeneğinde tepe noktamız arkadaşlar y'nin negatif kısmında yani eksi 6 olabilir. Kollarımız aşağı doğru. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Sorumuzda yukarıdaki şekildeki tepe noktası 2'ye eksi 1 olan y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir ve f6 kaçtır denilmekte. Tepe noktası bizim için r virgül k olan parabolün denklemini biz arkadaşlar fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k formülüyle buluyorduk. R ve k'yı biliyoruz 2'ye eksi 1. O zaman fonksiyonumuz olan fx eşittir a çarpımında x eksi 2'nin karesi eksi 1. A'yı bulmak için arkadaşlar buradaki a'ya ihtiyacımız var. Şuradaki ekstra bilgiyi kullanabilirsiniz. Burası 0'a 3 noktası. Parabolün üzerinde olduğu için x yerine 0, y yerine 3 yazabilirsiniz. Y dediğimiz fx'in kendisi. 3 eşittir a çarpımında 0 eksi 2'nin karesi eksi 1. O da 3 eşittir 4a eksi 1 gelecek. Attım bunu sol tarafa. 4 eşittir 4a. A'mız buradan 1 gelmiş oldu. Yani fonksiyonumuzun denklemi fx eşittir 1 çarpımında x eksi 2'nin karesi eksi 1. F6 soruluyorsa x yerine 6 yazmamız gerekiyor. 1 çarpı 6 eksi 2'nin karesi eksi 1'den. Bakın burası 4'ün karesi eksi 1'den 16 eksi 1, o da bizim için 15 olacak. Doğru cevap C seçeneğidir.